Evet, herkese tekrardan merhaba. Ben Furkan. Bu videoda sizlerle beraber ne yapıyoruz? Tabii ki de Minecraft'ta efsane ama efsane bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Serimizin ismi Skyblock. Evet arkadaşlar bu arada sesim az geliyor olabilir. Çünkü odamdayım. O adamdan çok ses, yani odamda çok ses çıkartmak istemiyorum. O yüzden sesim az geliyor olabilir. Neyse arkadaşlar, o zaman videomuza yavaş yavaş başlayalım. Ama arkadaşlar videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoma da efsane ama efsane like atmayı unutmayın. Like'lara gömülelim hadi bakalım arkadaşlar. Like'lara gömülelim. Like'lara abone olalım arkadaşlar, hadi bakalım. Bu arkadaşlar buradan Macera TV yani Macera TV'yi de çok seviyorsanız abone olmayı unutmayın. Evet, Macera TV de çok güzel bir kanal. Macera TV'deki arkadaş da, yani Macera TV'yi yöneten, yani Macera TV kanalını yöneten kişi Eren arkadaşıma çok teşekkür ederim. Benim kanalıma abone oldu. Ben de onun kanalına abone oldum. Çok teşekkür ederim. Benim o Macera TV arkadaşımın kanalına abone olmayı unutmayın. Eren'in kanalına abone olmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar, lafı fazla uzatmadan videoya geçelim. Hepinize şimdiden çok teşekkür ederim. Videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi Skyblock böyle yerler arkadaşlar. Ben size hemen başlamadan önce göstereyim neler var. Ben video öncesinden birazcık baktım. Burada maden var arkadaşlar. Burada değişik değişik böyle madenler var. Bakın bakın burada değişik değişik bakın. Kömür var. Demirler var. Elmas var. Arkadaşlar bu Skyblock'u sen yaptın falan demeyin arkadaşlar. Sen bu Skyblock'u sen yaptın, elmasları falan sen koydun demeyin. Ben bu Skyblock haritasını kendim indirdim. Linkini yapabilirsem, yani linkini koyabilirsem koyarım arkadaşlar açıklama kısmına linkini herhalde. Bilmiyorum ama koyabilirsem. Koyamazsam üzülmeyin. Kendiniz de indirebilirsiniz bunu. Bir Maps for Minecraft diye bir siteden indirdim. Güzel yani. Yani uygulamasını indirdim Play Store'dan. Siz de uygulamasını Play Store'dan indirip oynayabilirsiniz. İndirip Skyblock oynayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar burada bir tane sandığımız var. Sandığımızı açalım. Evet, nelerimiz varmış? Karpuz var, lav, su var. Lav var, su var, karpuz var, tohum var. Böyle tohumlar var. Sonra şeker şeyi var, bakın şu. Yani kemik tozundan var, ne bileyim. Kurabiye var. Biz hemen bunları alalım arkadaşlar. Sonra şöyle alalım. Evet, aldım. Şimdi bunları şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar.
Burayı açıyoruz. Buraya da su koyuyoruz. Ve açıyoruz. Hop, gördüğünüz gibi. İşte böyle. Böyle bir şey oldu arkadaşlar. Ama yok, böyle olmayacaktı arkadaşlar. Taş olması lazım onun. Ben bunu bir düzeltip geleyim arkadaşlar ya. Bir saniye. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar yaptım. Çok güzel oldu. Ama bana daha fidan falan da gerekiyor. Ne bileyim, odun falan gerekiyor. Onu nasıl yapacağız? Heh, burada bir tane ağaç varmış zaten. Şu ağacı kıralım. Bu ağaçtan fidan düşürmemiz lazım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada daha fazla Skyblock istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Sizler için değişik değişik videolar çekiyorum. Bu arada arkadaşlar bugün tam tamına 3 tane video gelecek. Haberiniz olsun. Bu arkadaşlar bu 3 tane videoyu kaçırmamak için kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Siz böyle karantina günlerinde sıkılmayın diye sizlere böyle çok güzel çok güzel videolar atmaya çalışıyorum. Karantina gününde sıkılmayın diye. Bu arada arkadaşlar öldü mü şey olmuyor yani, öldü mü seri bitmiyor. Öldü mü envanterimdeki hiçbir şey gitmiyor arkadaşlar. Envanteri koruyu aldım çünkü. Şimdi hemen yapalım şöyle şeyler. Şunların hepsini çevirelim. Şimdi şunlardan benim bir tane crafting table yapmam lazım. Şöyle bir crafting table. Şöyle yapalım. Bunu alalım buraya. Stick alalım. Hay Allah ya, çubuk da yaptım. Neyse, o zaman buna bu şekilde olsun. Çubuğumuz da lazım olabilir, kalsın. Bunu nereye koyalım şimdi? Madene koyayım. Yok, madene koymam. Şuraya koyayım. Şuraya. Tamam, burada kalsın şimdilik. Ben ona güzel bir yer ayarlarım. Şimdi şuradan hemen şöyle yapalım. Böyle yapalım. Ondan sonra yapalım. Bir kazma aldım. Tamam mı? Bir tane de kılıç yapardım ama daha sonra yaparım. Hemen şuradan birazcık taş kazalım.
Arkadaşlar bu neden böyle oluyor? Anlayamadım yani. Neden böyle oluyor onu da anlayamadım da. Neyse arkadaşlar o zaman bu böyle kalsın. Ben bunu video sonrasında düzeltirim. Şuradan birazcık şeyler taş kazalım. Bakın madende zaten bir sürü taşımız var. Şöyle kazalım. Arkadaşlar biz bu madeni genişleteceğiz bayağı bir. Yani bu kadar ufak bir maden olamaz. Biz bu madeni genişleteceğiz. Ait. Niye kırdın lan az önce? Neyse buradan geçeceğim. Merdiven var mı bende? Var. Şu merdiveni alalım. Tamam. Evet şöyle birazcık daha kazalım. O arada arkadaşlar neler bulduk bakın. Çok güzel. Evet. Daha fazla Skyblock istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Hemen şöyle devam edelim. Birazcık daha kazalım. Kömür falan lazım olabilir. Daha fırın falan yapacağız. Kömürleri toplayalım da. Oo, daha kaç tane kömür var? Kaç tane elimde taş oldu bakalım. 10 tane yetmeyebilir. Ben daha fırın falan yapacağım. Bu arada arkadaşlar bizim burayı da genişletmemiz lazım bu arada. Şöyle genişletelim de. Bize biraz daha toprak lazım. Bunları almamız lazım ama bize daha kürek de lazım. Bakın arkadaşlar bu arada şurada bir tane daha ada var. O adaya da gideceğiz. Merak etmeyin yani. Bu arkadaşlar aranızdan bir arkadaşı Skyblock oynamak için yanıma almayı düşünüyorum. Aranızdan bir arkadaş seçeceğim. Kimi seçeceğim onu da bilmiyorum. Yorumlarda yazın bakalım kimi seçeyim. Yanımda bir tane arkadaş olursa ne iyi olur. Böyle Skyblock oynarız beraber. İki kişilik. Yani iki kişilik bir Skyblock oynamak istiyorum arkadaşlar. O yüzden bir arkadaşa ihtiyacım var. Yani yorumlarda yazın bakalım. Sence kimi alayım? Macera TV'yi mi alayım yoksa başka birini mi? Bu arada buradan Macera TV'ye sesleniyorum. Macera TV'yi alabilir mi yanıma? Oynarız beraber. Şuradan hemen devam. Şöyle şunu alalım. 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 Bir kürek aldım. Sonra Abi fidan düştü. Alalım abi şunu. Düştü ya. Neyse. Şöyle çıkalım. Neden çıkamadım lan? Neden çıkamıyorum ben? Ha, üstümde şey varmış ya. Ondan çıkamıyormuşum. Aa, burada da taşlar var. Tabii bir sürü var. Allah belanı abi, az kalsın düşecektim lan. Aldım abi, onu da aldım. Tamam. Tamam arkadaşlar, bunu da aldım. Şöyle. Evet arkadaşlar. Yanlış duymadınız bu arada arkadaşlar. Ben yanıma bir tane arkadaş alacağım. Merak etmeyin. Alacağım yani. Kimi alayım onu da bilmiyorum. Kaç tane toprağım oldu? Benim 18 tane, tamam. Şöyle alalım. Şunu düştüm ya. Heh, düşmemiş, almışız, tamam süper. Bizim buradan çıkmamız gerekti. Nasıl çıkacağız? Tabii ki de kazacağız arkadaşlar. Şöyle alalım. Süper arkadaşlar. Şuradan nasıl çıkacağız tabii ki de. Çıkacağız. Ve çıkacağız arkadaşlar. Hemen. Böyle yapalım. Şöyle şu kadarlık bir şey yükseltebiliriz arkadaşlar. Yükseltelim arkadaşlar.
Islandı ıslandı, tuvalette yıkadım ya. Bu da ıslandı o da. Niye?
Kıralım şunu sonra. Abi düştü, bir tane toprak düştü ya. Tüh ya. Ne yapacağız orayı biz? Bizim biraz daha toprak toplamamız lazım ama nasıl yapacağız biz bunu? Ben video dışında da birazcık toprak toplarım. Yani bu kadar toprak bize yetmeyecek. Ne yapalım? Video kaç dakika olmuş? 12. Ne yapalım abi? Abi o zaman videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Bir saniye ben şuradan bir çıkayım.
Neyse arkadaşlar, o zaman videoyu burada bitirelim. Ben video dışında birazcık toprak toplayacağım buralardan. Bakalım bulduğum kadar toprak toplayacağım. Ölsem de sıkıntı yok. Ölsem de sıkıntı yok. Spawn point'imi buraya ayarlarım. Ölsem de sıkıntı olmaz zaten. Neyse arkadaşlar, o halde videomuzu burada bitirelim. Teşekkürler izlediğiniz için. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Daha fazla bunun gibi Skyblock gelsin istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki Skyblock serimizde görüşürüz. Yani Skyblock'ta görüşürüz. Bir sonraki Skyblock'ta görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ve hoşçakalın. Bay bay. Skyblock'ta kalın. Benle kalın. Kanalla kalın. Hoşçakalın. Bay bay. Skyblock'un ikinci bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın. Bay bay.